Siirt Valisi Ahmet Aydın beraberinde 3. Komando Tugay Komutanı Tuğgeneral Halil Soysal, İl Jandarma Komutanı Kurmay Albay Şenol Yeloğlu ile birlikte Dünya Engelliler Günü kapsamında Şirvan ilçesine bağlı Pirinçlik Köyü'nde ikamet eden, geçici köy koruculuğu ve tarımla geçimini sağlayan ve 5 çocuğundan 4'ü özürlü olan Abdülmelik Gündür'ün ailesini ziyaret etti.
Şey yemek hazır. Önce biz vatandaş. Sen bize yol göster bakalım. Bu taraftan mı geçtin? Bu taraftan. Gel bakalım.
Kanal 56 olarak geçtiğimiz aylarda bu ailenin dramını dile getirmiştik. Aileye çeşitli ayni ve nakdi yardımlarda bulunan Vali Aydın, özürlü çocukları da çeşitli hediyelerle sevindirdi. İl Jandarma Komutanlığı tarafından durumu tespit edilen aileyi konutunda ziyaret eden Vali Aydın, Gündür'ün ailesi ve özürlü çocuklarımızın her türlü ihtiyaçları devletimiz tarafından karşılanmaktadır dedi.
Kaç çocuğumuz var?
5 tane toplam sayın 14 tanesi.
4 tanesi. Tamam baba sen.
Gündür'ün ailesinin iki engelli çocuğuna evde bakım ücretinin ödendiğini, ayrıca 18 yaşından büyük bir çocuğa da 2022 sayılı kanun çerçevesinde özürlü maaşı bağlandığını ifade eden Vali Aydın, Güldür'ün ailemize her türlü desteğin devam edeceğini belirterek konuşmasına şöyle devam etti. Dün ilimizde kutlanan 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde engelli kardeşlerimizle bir araya geldik. Engelli kardeşlerimizde farkındalık oluşturmak amacıyla çeşitli etkinlikler yapıldı. Bugün onlar engelli, yarın belki bizim de engelli olma ihtimalimiz var. Bu önemli konuyu toplumumuzda dikkat uyandırmaya çalıştık. Bugün de jandarmamızın ve Tugay'ımızın kırsaldaki ziyaretleri neticesinde Pirinçli Köyü'nde bu vatandaşlarımızı ziyaret ettik. Bir evde 4 tane engelli var. Gerçekten hepsi birbirinden değerli evlatlarımız. Biz de bugün buraya geldik. Bunlarla hem arkadaş olduk hem kardeş olduk. Devletimizin sıcak yüzü hep yanlarında olacak. Fedakar aileye çok teşekkür ediyorum. Ben çocukların babasına şunu söyledim. Bu çocuklara iyi bakıyorsunuz. İnşallah cenneti kazanacaksınız. Allah'ın izniyle biz de dua ediyoruz. Yani bunlara bakmak ayrı bir sevaptır.
Aferin ya.
Ya kıskandım ha, çok güzelmiş. Gerçekten. Hadi bir giy bakalım. Yakışacak mı? Beğendin mi?
Hadi giy. Şunu bir giydiren bakalım. Hepsi giydir.
Müslüm bak. Al. Bak bunlar da var ha.
Al sen de bunu al.
Sadece onlar değil.
Al.
Bu da Adem'in miydi?
Evet, Adem'in.
Adem. Adem.
Adem.
Tamam, o da sana.
Tamam.
Bak, ha, araba araba. Tamam tamam, seninki de olacak. Tamam tamam. Tamam tamam. Hadi.
Dün Siirt'imizde 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü beraber değerlendirdik. İşte engelli merkezimize gittik. Oradaki vatandaşlarımız, engelli vatandaşlarımız beraber olduk. En azından onları bir günde olsa beraber farkındalık oluşturalım. Yani bugün onlar engelli, yarın belki bir de olma ihtimalimiz var. En azından toplumda bunu uyandırmaya çalıştık. Bugün de jandarmamızın, Tugay'ımızın kırsaldaki ziyaretleri neticesinde Pirinçli köyümüzde bu vatandaşımızı görmüş. Bir evde 4 tane engelli var. Gerçekten hepsi birbirinden değerli, çok değerli bunlar evlatlarımız. Ve biz de bugün buraya geldik. Bunlarla hem arkadaş olduk hem kardeş olduk. Bundan sonra inşallah hep biz kardeşiz. Beraber devletimiz yanında beraber değerlendireceğiz. Ben babasına şunu söyledim. Bu çocuklara bakıyor, inşallah cenneti kazanacak. Allah'ın izniyle biz de dua ediyoruz. Yani bunlara bakmak ayrı bir sevaptır. Ama diğer taraftan devlet de maddi manevi her türlü destek veriyor. Engelli aylığı veriyor. Diğer sıkıntılarını biz tespit ettik. İnşallah daha güzel olacak diyelim yani. Allah şifa versin, Allah şifa versin.
Hepimize de razı olsun.
İnşallah babası da annesi de cennete gider inşallah.
Gelmiş, çok teşekkür ederiz. Çok mutluyuz. Siz gelmişsiniz ve çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun hepinize de.
Biz de gidip bir dua edelim dedik inşallah. Biz de dua ediverin.
Kaza bela Allah kimseye vermez, size de inşallah.
Devletimize de vermez hep beraber.
Amin ya Rabbi. Devlet babası da. Allah kaza bela vermesin kimseye.
Allah razı olsun. Allah. Yemeğe nereye geçeceğiz? Buraya mı?
Yukarıda.